Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Minecraft indireceğiz arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, öncelikle Google'a giriyoruz. Evet arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar Google'a Minecraft yazıyoruz arkadaşlar. Minecraft Android Oyun Club yazıyoruz. Ondan sonra ilk çıkana tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bu siteye yönlendiriyor. Aşağı iniyoruz. İlkine tıklıyoruz. Burada oyunu indir'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradaki indirme tuşuna tıklıyoruz. Sonra burada onaylıyorum ve indire tıklıyoruz. Sonra buradan indiriyoruz. Buradan çıkıyoruz. Sonra üstü açıyoruz arkadaşlar. Oradan inmesini bekliyoruz. Ondan sonra indir üzerine tıklıyoruz.
I love the way you activate your hips and put your ass out.
Install'a tıklıyoruz.
Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out.
Sonra iniyor yavaş yavaş.
Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby.
Ondan sonra Open'a tıkladığınızda işte arkadaşlar oyun sizde.
Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Got you at the club, your hips